Merhaba arkadaşlar, Metin iki T R on X'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hesabımızın levelini kasmadım. Şu an otuz elde duruyoruz. Hemen videonun başlangıcında şöyle bir tombala oynamak istedim. İki tane şans simgemiz var. Bir tane şans simgesini beraber çıkaralım. Ondan sonra güzel bir tılsım yakalarsak, aa bak geldi. Platin hazine anahtarıyla başladık. Şöyle bir en azından ona yakın ya da on tanesini beraber çevirelim arkadaşlar. Gaia Spor çantası. Bunu çevireceğim ya. Bunu istemiyorum arkadaşlar. Bir buz tılsımı ya da şimşek tılsımı gelirse iyi olur. Bir daha çevirelim. Şöyle birkaç taneyi beraber çevirmiş olalım. Sonra ben güzel bir şey yakalayana kadar çevireceğim. beş bin üç yüz epimiz var bu arada. O da aklımızda kalsın. üç tane ork reisi versin yeter. Şu an tılsım ay taşı verdi. Ay taşı şu an ne kadar da bir bakmak lazım. Hemen bir bakayım ben. Arkadaşlar baktım ay taşı üç won'a yakın. üç won bir para diyelim buna, ay taşına. Ben de biraz daha çevirdim. sekiz won'du buz tılsımları. Ve çok az biraz daha çevirdim. beş bin iki yüz seksen iki hepimiz kaldı gördüğünüz gibi. Buz tılsımını kazandık. İyi oldu bence, erken çıktı. Şu an kârdayız yani. Şöyle biraz daha bozduralım. Bakalım bunlardan şans simgesi çıkacak mı? Şuradan bir tane daha şans simgesi alsak en azından yarın kullanırız. Mavi iksir. Bir tane daha açtım. Kişisel premium dükkan. Neyse çıkmadı ama buz tılsımı aldık. Bunları da ben bir açayım. Yarın en azından kullanırız. Bir tane buradan savaş yaban domuzu çekeceğim arkadaşlar. Bu sekiz won elli M olandan. Bineğimizi de halletmiş olduk. En azından artık binek üstü vurabiliriz. Bir de bu at görevlerini de yapmamız lazım. At madalyonu var mı piyasada bir bakalım. Ne kadarmış fiyatları? At madalyonu doğru düzgün piyasada yok. Bunu kendimiz düşüreceğiz büyük ihtimal. Şu an yirmi birlisi bir won. Bunu da bu para verilmez yani. Gideriz biz kasarız, daha iyi olur. Hem hırsızın eldiveni çekeyim ben Nesne Market'ten. Üçüncü el falan her şeyi bir ayarlayalım. Şimdi borç bitti arkadaşlar. Gümüş okeyleri de komple sattık. Sadece elimde satmam gereken altın okeyim var. E onu da sattıktan sonra elimde satılacak bir şey kalmayacak. Şimdi simya setini tamamlamak istiyorum. on dokuz ona burada bir mitsi elmas buldum. Şimdi büyülü saldırı değeri var. Büyülü saldırı değeri bizim hiçbir işimize yaramayacak. Yani Lycan'ın herhangi bir işine yaramıyor bu büyülü saldırı değeri. Ama yine de alacağız çünkü büyü savunmasının da herhangi bir faydası olmayacak bize doğru düzgün. Ve piyasada da büyü savunması yok. O yüzden on dokuz won'a bunu çekiyorum arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim. Şimdi bir yeşime gelelim. Yeşim pahalıydı bir tık ama yine de alabiliriz gibi geliyor. Şöyle biraz daha bakacağım. Evet, piyasada bulamadım onu da doğru düzgün. yirmi beş won'a alacağız arkadaşlar. Yani bu değer mi değmez mi bilmiyorum. Bir tık pahalı geliyor bana. Almışken şöyle artı dördünü almış olalım. Zaten piyasada herhalde sadece bir tane arkadaş kurmuş. Evet, sadece bir arkadaş kurmuş. Burada çift E P E P yenileme var ama bence E P absorbe bizim için daha iyi olur.
O yüzden bunu da çekiyorum. Böyle para çabuk gidiyor ama yapacak bir şey yok. En azından bir simya setini tamamlayalım. Çift savaşçılı bir safir var on won'a. Acaba onu mu alsak? Savaşçı, Lycan, Şaman. Savaşçı, Lycan, Şaman. Aslında full savunma on iki won. iki won fazla verip şaman savunması da ekleyebilir miyiz kendimize diye düşünüyorum. Çift savaşçı şamanlı alalım ya. Çift savaşçı şaman iyidir arkadaşlar. Art dört hem. Onu da almış olduk. Şimdi buradan Gren almamız lazım. Grena'da C P absorbe olsa yeterli bizim için. Bakıyorum. Piyasada C P absorbeli yok mu? sekiz dokuz won'a bulamıyoruz ona. on bir won'a kadar gidiyor arkadaşlar. Bu biraz pahalı. Bunu belki biraz bekletebiliriz ya. Ya da şöyle bir parlak fiyatlarına da bakacağım bir yandan. Bir parlak fiyatlarına da bakalım. Burada da yirmi won. Aslında burada da pahalı. C P yenilemeli var mı peki? C P yenilemeli var aslında. C P yenileme de olabilir. Neyse ona geri döneceğim. Önce bir on x bakalım. on x'in fiyatları nasılmış? Şöyle kritik blok ok. Kritik delici blok da vardı. Ama şu an piyasada yok herhalde. O da yirmi beş won falan yanlış hatırlamıyorsam. Ee, biz bu on üç won olanı alabiliriz arkadaşlar. Kritik, deli, pardon, kritik blok ok. Bence bu gider gibi bize. Aynen, biz kritik blok ok alalım arkadaşlar. Delici de V S'lerde falan iş yapar. Şu an hangi slotlar delici vurur bize bilmiyorum. Yo araya çıkmadan herhangi bir işimize yarayabilir mi onu da tam bilmiyorum. Ama şu an kritik blok ok güzel gibi. Bundan alacağım bir tane. Şimdi kaldı sadece Grena'mız. Halletmemiz gereken sadece Grena kaldı. C P yenilemeliyi de alıyorum. Abartı bir fark olmayacaktır bence C P absorbeliyle. Çünkü her türlü yine bize C P kazandırmış olacak ve C P üretimi de var. Her türlü iş yapar yani. Şöyle biraz da yeşil ejderha fasulyesi alalım. Birkaç tane lazım olacak bize. Bir on ikili falan varsa. Aa, ucuzmuş zaten. Çok da pahalı bir şey değilmiş. Şöyle bir onlusu en ucuz ne kadar? altı M varmış. iki tane çektim. Yani yirmi tane yeşil ejderha fasulyemiz oldu. Bunlarla geçiririz bence. Şimdi basmamıza gerek olmayanları bir takacağım. Bunu tak. Bu da artı dörttü. Bunu da taktım. Gerisi artı sıfır değil mi? Evet, bunlar artı sıfır. Tamam, bunları basacağım. yirmi tane yeşil ejderha fasulyesiyle de geçer bence ya. Şöyle seri seri basabilirsek. Artı iki. Artı üç. Ver artı dördü. Vermedin. Artı üçü ver. Verdi. Artı dördü ver. Verdi. Tamam, bunun artı dördünü hallettik. Yeşimi takmıştık zaten. Grena'mız var. Grena'yı basıyorum. Artı bir. Artı iki. Artı üç. Ve artı dört. Güzel. Tek de bu da geçti. Şimdi elmasta artı bir. Artı iki. Artı üç.
Böyle basacağım bunu da. Artı dört. Güzel. Çabuk geçti. Şimdi bunların hepsini bir takıyoruz arkadaşlar. Buradan set bonusu gelecek bize. Set bonusundan nasıl bir hasar alacağız acaba? Onu da merak ediyorum bir yandan. Şimdi bunu takmayalım. Bence aynen set bonusu hasarını test etmek için bunu takmayacağım arkadaşlar. Önce bir gidelim ikinci köye, bir metin bulayım ben. Tamam, şimdi metini bulduk. Kırmızı kurtu yakacağım. Önce bir açalım simyamızı. Kırmızı kurtu açtım. Bineğimize bindik. Kaç vuruyoruz? bin sekiz yüz. iki K'yı da deliciyle vuruyor galiba. Normal hasarımız bin sekiz yüz. Kritikle de üç bin yedi yüz falan diyelim. Şimdi, şimdi on ikisi takıyorum. Ve tekrardan etkinleştiriyorum. Yakut'a ne geliyor şimdi? doksan S T R ekstra, beş ortalama ekstra geliyor. Hasar olarak bu etkileyecek. Bakalım. iki iki yüz. iki iki yüze çıktı. Yani buradan bir dört yüz falan bir hasarımız arttı arkadaşlar. Gayet güzel. Setimizi de tamamlamış olduk. Element gücü de aldık. on numara oldu. Şöyle bir yüksek seviye metin çağırsak. elli beş level şeytan metni mesela. Buna nasıl vuracak? Yani dayanıklılık konusunda nasıl olacak? Aslında bir yandan da onu merak ediyorum. Şu an dört yüz defansımız var. dört yüz kırk iki bir defansımız var. Şeytan metni rahat bir şekilde dayanıyor. Zaten bunların hepsi yakıncı olduğu için çok da zorlanacağını sanmıyordum. Şimdi yanına bir tane daha metin atacağım. Ne geldi? Yine bir şeytan metni geldi. Arada bunu da kaynatalım o zaman. E T P'lerimizi de toplayalım. İlk E T P görevini de yapmış oluruz. Tamam, bunları kestik. B K'larımız neymiş? Onlara da bir bakalım. Kutsama B K. Bunu attım. Başka bir tane daha B K olması lazım. Evet, o da var. Bıçak çevirme. Bunu da attım. E T P'lerimizi hemen bir toplayalım. Şimdi bir tane daha metin atacağım. Zaten son iki metin hakkımız kaldı. Bakıyoruz. Katil metni. Bir tane daha atacağım. Yine katil metni. Neyse, ben seksen beş doksanlık bekliyordum ama bunları da deneyelim. Aa, bu arada bunlara ateş işliyor. Bunlara ne kadar vuruyoruz? Bir test yapalım. iki üç yüz falan vuruyor bunları da. Aynen. iki üç yüz, iki dört yüz o civarlarda. Hayaletleri de aynı şekilde. Kritikle beş K'yı gördüm. Bu şekilde bunları keseriz. Neyse, saldım orayı. Robin etkinliği var şu an. Bir tane Robin düşürmemiz lazım kendimize. Sonra gideceğim. Ay ışığına katılacağım. Ay ışığı var bugün. Yani güzel bir ay ışığı kassak, şöyle bin beş yüz falan kassak iyi olur. Ne kadar kasarız ben de bilmiyorum. Deneyeceğiz. Güzel, hızlı bir şekilde düşürdük. Robin'imizi de aldık. Şimdi B K'ya bakıyorum. Zehirli bulut. Bir tane de kırmızı kurt ruhu B K düşürdüm. Kendimiz okuruz artık bunu. Bir tane de şöyle idarelik bir kuşak çekeceğim. kırk beş altmış dört S T R'si altı ortalaması var. En azından biraz götürür bize. altı bana bunu da aldım arkadaşlar. Bir de şu envanterleri açalım. seksen bir tane de envanter genişletme alıyorum. Seri bir şekilde envanteri açacağım.
Şöyle getireyim. Tamam, bu şekilde hızlı hızlı envanterleri açabilirim. En azından dört envanterimiz açık olsun. Rahatlık olur bize de. Şu gereksiz eşyaları da aslında envanterden temizlemem lazım. Benim sürekli envanterim dağınık oluyor. Bir sonraki günden merhaba arkadaşlar. Şimdi hesabımız yetmiş level oldu. Biraz otomatik avda falan kasıldı. Hem Ayış'ı etkinliğini tamamladık. Ayış'ını çok fazla kasamadım ama normalde daha fazla kasabilirdim. Şu an iki bin iki yüz var üstümde. Hatta iki bin üç yüz kırk altı var. Dediğim gibi normalde daha fazla kasabilirdik ama kasamadım. Çok fazla uğraşmadım buna. En azından iki bin üç yüz tane kastık diyelim. Şimdi yetmiş level olduk. Dediğim gibi bir tane silahımız vardı. Bu silahı ben kendime veriyorum arkadaşlar. Yan karakterimin yanındayım şu an. Bunu bir verelim. Bu silahta ne var? Ben niye buna ejderlik dedim? on beş buzun gücü var. kırkta S T R'si var arkadaşlar. altı yedisi çok güzel bunun. Ama Efsun'u yok. Sıkıntı orada. Şimdi buna bir Efsun getirmemiz lazım. Nasıl getireceğiz hiç bilmiyorum. En azından bir otuz beş ort üstü falan bir şeyler arıyorum. yetmişlik level sandığından beş tane Efsun verecek. Bunu bir kullanalım. Ya acelesi yok bunun aslında. Çünkü daha level silahlarımız var. Şöyle bir tane deniyorum. yirmi ort beş yok, üç delici gelmiş. Bir daha atıyorum. <laughs> yedi ort geldi. Bir daha atıyorum. altı ort. Bir daha atıyorum. dokuz ort. Bir daha atıyorum. on sekiz ort. sekiz çeviklik geldi. Bunu işte ortalama getirmemiz lazım arkadaşlar. Nasıl getireceğiz hiç bilmiyorum. At görevini yapmıştık. Onu da alalım hemen. Atımız olsun artık. Bir dakika. Neyse tamam, bunu aldık. Şimdi en azından binek üstünde güçlendik. Daha çok güç geldi bize. Şimdi bir metinlere güncel hasarımız neymiş ona da bakalım. Simyayı açtım. Kırmızı kurtu açtım. Metin düşürelim buraya bir tane. Lanet metni geldi. Bakalım güncel hasarımız ne oluyor buna? beş üç yüz kritiksiz. Kritikle on K arkadaşlar. Şu an bence gayet güzel bir hasar. Bu kırmızı kurtu P açmamız lazım bizim. Yani bayağı işimize yarayacak kırmızı kurtu P açmak. Bir bakalım şöyle seksen beş doksanlık bir metin gelecek mi yanımıza? seksen levellik geldi. altmış levellik geldi. altmış levellik geldi yine. Bir tane daha atalım. seksen levellik. Heh, seksen beş levellik geldi. Şimdi bunu beraber denemek istedim o yüzden. Buna da aynı şekilde hasarımız beş on K oluyor arkadaşlar. Gayet hızlı, seri bir şekilde keser bence. Kritik delici de basalım. Böyle daha çok on K girer. Dayanabilecek mi çar onu merak ediyorum. Şu an kaç defansımız var? altı yüz üç defansımız var. altı yüz üç defansla bakalım uzakçılara rağmen dayanabilecek mi? Dayanırsa iyi. Çünkü şu an çok fazla defansımız yok arkadaşlar. Ama dayanamayacak galiba. Biraz kaçmamız gerekebilir. Ya da direkt ben yaşam basarım. Aynen. Dayanamıyor ama son canlarına kadar getiriyor yani. Bayağı bir yaklaştırıyor. Şöyle bir tur daha basalım. Tamam, bu şekilde kestik. Eldiven attı mı? Keşke eldiven taksaydık. Neyse, eldiven de atmadı ama. Bugün Aura gelmişti Nesne Market'e. Şöyle bir sekizli Efsun nesnesi çektim arkadaşlar. Kalkanı biraz Efsunlayalım. Belki bir sersem yanına güzel bir şey gelir. altı zeka yirmi şeytan geldi. Keşke yanına bir sersem olsaydı, çok iyi olurdu. Atıyorum biraz daha. on iki zekada da kalırım. Kendim belki ileride kullanırım onu.
Şu an bir şey gelmedi. Bir dört tane daha alayım yeter. Hadi bunları da atalım. Güç geldi, bir şey yok. Çeviklik geldi, bir şey yok. Canlılık geldi, bir şey yok. Sonucudan da yine bir şey yok. on iki zekalı kalkanı arkadaşlar seksen sekiz eme buldum. Bak bunu çok güzel bulduk bence. Bu gayet uygun. Tamam, kalkanımızı halletmiş olduk. Şimdi küpe zaten cennetin gözü küpe olacak. Cennetin gözü küpenin fiya-, piyasası ne şu an? Ona bir bakalım hemen. Güzel, kalkanı iyi bulduk ya en azından. Şimdi buradan nesne seviyesine dokuz yazıyorum. Bakalım beş won mu? Ben bunu kendim basarım bu arada. Giderim. Yani cadıma da bir şeyler keseriz. Kendimiz basarız bunu. Neyse bunu şimdilik geçiyorum. beş won vermek istemiyorum. Güncel durumumuz, hesabımız yetmiş bir level arkadaşlar. Şu an yetmiş birde kaldık. Şehire indim. Pelerin falan toparlarım. Ondan sonra tekrardan bir örümcek zindanına çıkarıp büyük ihtimalle otomatik hava bırakırız. Yani bu gece yetmiş beş level olur gibi geliyor bana. Eğer oyundan atma gibi bir durum olmazsa. O zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.